Merhabalar, ben Kadrie Çakır. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü antrenmanın misafiri Semih. Bu seride size çocuklarla eğlenceli vakit geçirebileceğiniz egzersizler hazırladık sizin için. Hadi bakalım, hareketimize yerde oturarak başlıyoruz. İlk hareketimiz kartal. Bacaklarımızı açtık. Evet, biraz daha açmaya çalıştık. Arka bacak kaslarımız güçlenecek. Canımız biraz acıyabilir ama vücudumuz çok açılacak ve esnemeye başlayacağız. Ellerimizi tuttuk. Öne doğru yat bakalım Semih. Hop, aferin. Öne doğru yattık. Biz bunu 15 kez yapmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım Semih. Aferin sana. Şimdi ayaklarımızı köprü kurduk. Getir bakalım ayaklarını buraya. Yaklaş bana, yaklaş. Benim gibi yap ayaklarını. Benim gibi biraz daha gel bana. Biraz daha gel. Topumuzu aldık. Şimdi ben geriye yatıyorum, yatıyorum, yatıyorum. Topumu aldım, sana verdim. Hadi bakalım sen de yat şimdi geriye. Evet, şimdi topu bana getir. Aferin. Hadi bunu biraz hızlı yapalım mı Semih? Hop, 1, 2, 3, 4, 5. Hadi, evet, 6, 7. Bunu da 15 kez yapıyoruz. Yine topla hareket yapmaya devam ediyoruz. Şimdi döndük. Sırt sırta. Dümdüz oturduk. Obliklerimizi çalıştıracağız arkadaşlar. Evet, Semih al bakalım topu. Buradan bana ver. Harikasın. 15 tur. Bravo Semih. Aferin. Hadi biraz hızlanalım mı Semih? Evet. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Devam et. İyice yan karın kaslarımızı çeviriyoruz. Yan karın kaslarımızı çeviriyoruz Semih. Evet. Yan karın kaslarımızı çeviriyoruz. Ve 15 tane yaptık, kabul edelim. Şimdi uzun oturuş yapıyoruz. Ve bu hareketi bütün antrenmanlarımızda yapacağız. Elleri yukarı kaldırdık. Uzan. Çek. Arka bacaklarımızı hiç kırmıyoruz. Yapıştırıcıyı sürdük, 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 sürdük. Her yerine sürüyoruz. Ve yere tam yapıştırdık. Matımdan bacaklarım hiç kalkmayacak. Evet, kaldır elleri yukarıya. Yeniden. Uzan, çek. Uzan, çek. Uzan, çek. Ve parmaklarını yakala, yakala. Burada 10'a kadar sayıp bekliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo Semih.
Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederiz. Step hareketimizle devam ediyoruz. Evet, evde yastık kullanabilirsiniz step tahtanız yoksa. Biz de yastık kullandık. Evet Semih, şimdi step ellerimizi belimize koyduk. Step tahtamıza zıpladık, düştük. Evet, hadi bakalım. 2, hop, 3, bırak, 4, bırak, çift ayak, 5, bırak, 6, bırak, 7, bırak, 8, bırak, 9, bırak, 10, bırak, 11, hadi hızlan, 12, 13, 14, 15. Aferin sana Semih. Çak, harikasın. Evet, step tahtamızı biraz ortaya alalım mı Semih? Evet, hadi bakalım. El ele tutuşalım mı? Yaklaş bana. Evet, hadi bakalım. Zıpladık bu tarafa. Zıpla bu tarafa. Zıpla bu tarafa. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aferin sana. Şimdi tahtalarımızı arkaya koyduk. Hepimizin bildiği hareket ve her antrenmanda kullanabileceğimiz squat hareketi. Ayaklarımızı omuz genişliğinde açtık. Diz kapaklarımız parmak ucunu geçmiyor. 1, 2, 3, 4, biraz bana yaklaş. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yoruldun mu? 14, 15. Evet, biraz yorulmuş. Evet, şimdi de bütün kas gruplarımızı çalıştırabileceğimiz plankın birinci versiyonunu yapıyoruz. Evet, hadi bakalım Semih. Kollarımı koydum. Evet, bana baktım. Kaldır bakalım. Say 10'a kadar. Hadi hangimiz durabilecek? Kim daha güçlü? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, bu kollarımızın yerde olması plankın birinci versiyonu. İlerlediğimiz videolarda ikinci versiyonu ile devam edeceğiz. Semih, şimdi de seninle top taşıma oynayalım mı? Hadi bakalım, bir tane topu sana verelim. Bir tanesini de ben alayım. Hop. Koş. Hop. Koş.
Hop. Hadi bakalım Sevgi, kim daha hızlı koşacak? Ben daha hızlı koşuyorum. Galiba ben seni yeniyorum. <laughs> Hangimiz daha hızlı? Aa, bu top benim olsun. Koş koş koş. Evet. Koş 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 koş. Ve topumuzu elimize aldık. Videomuzun burada sonuna geldik. Yeni videomuzda sizinle görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yaptığınız antrenmanları haftada 2 gün şeklinde uygularsanız çocuklarınızın arka bacak, ön bacak, kol kasları ve karın kaslarının ne kadar geliştiğini göreceksiniz. Bazı videolarımızda da hayvan taklitlerini sürekli tekrar edeceğiz. Sizlerden de istediğim 6 ay kadar bir sürede yaptığımız hayvan taklitlerinin hepsini tekrar ettirirseniz çocuklarınızdaki gelişimlerin farkına varacaksınız. Teşekkür ederim.